Herkese merhaba. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Almanya 3. Lig maçı bakın 13 MBS dakika 80. Bu maç 2.5 gol üstü arkadaşlar. Yani dakika 80'den sonra 2.5 gol üstleri kapatıyorlar. Golü ev sahibinden bekliyorum açıkçası. Biraz da riske girip yani alınabilir. Değerli dostlar, şu şekilde 2.5 gol üstü 1.50 iken aldık. Yani dakika 80'de kapatıyorlar. Nesin artık cıvıttı gerçekten. Buradan Nesin'den oynanmaz. Yani buna bir çözüm getirmeleri lazım. 80'den sonra genelde açıktı. 90'lara kadar. Yani millet kazanmasın diye yapıyorlar. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten Demirören grubunun kazanması için eline geleni yapıyorlar. Sadece kayıtlı amaçlı gösteriyorum. Bunda ilk yarı bir golünü aldık. Sadece kayıtlı 2.5 gol üstümüz dakika erken atıldı. 2.5 gol üstü arkadaşlar. Mönchengladbach maçı. Maç boyunca 2.5 gol üstü arkadaşlar. Ev sahibi 2 gol atar. Söylemiştik zaten. Bir gol atmış. İkinci golü de atar. Bu maçın da 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum ama bakalım. Biraz yeni başladı. Şunu sadece 2.5 gol üstünü göstermek istiyorum. Yani dakika 80-82'de MBS artık değişik. Bakın şu maçta da düşüktü. 3-2 yaptı. Şimdi arkadaşlar yeni sistem yapmışlar. Yani senin sistemi değiştirmişler bayağı bir. Güncelleme gelince sapıttırmışlar bu işi. 80 tane açık değil. Adam gol alsa, gol almak istese mesela bu maçta gol olacak. Alamıyorsun. 13 MBS var. Kesinlikle ve kesinlikle bu maçta bir golü var. Kapanıp açılmasına bakmayın. Rahat bir golü var arkadaşlar. Ben ev sahibinden bekliyorum ama deplasmanda tabii ki kontra atakında golü bulabilir. Şu an deplasman atakta bakalım. Şu an 13 MBS var. Bu şekilde de olduğunda genelde 15-20 MBS olduğunda da maçın gidişatına göre olabilir. Bakın açıp kapatıyorlar yani çakallık. 13 tane korner olmuş. Ev sahibi baskıyı kurmuş. Ama golü bulamamış arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim ama bu maçta golü var. 1.5 gol üstü taktiğini de göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra ki videolarımda arkadaşlar maç boyunca bu maçta bir golü var. Onu ve sadece 2.5 gol üstünü göstermek istedim. Böyle olunca MBS 13 15'te 20 MBS gördüğünüz dakika 80'de bir gol alın arkadaşlar. 2-0 iken 1-0 mesela 2-0 iken arkadaşlar 1-1 iken ama şurası oranlar falan gözükmeyecek bu şekilde maç. O şekilde gördüğünüzde maç hızlıdır arkadaşlar. Kesinlikle bir gol alın derim. Evet, Vista'da gol geldi büyük ihtimal. Burada da bir gol var. Haberden de. Aslında en temizi biraz bekleyeceksin. Buna 1.5. Buna bir şık yaklaşık 1.40 1.50 oran yapıyor. Bu şekilde alıp çıkacaksın. Yani en temizi bu şekilde. Mantıken burada 1.11 oran var. Hasan Fast. Böyle oranlarda oranlar gayet güzel, yüksekte. Arkadaşlar. Dakika şu an 85. Evet arkadaşlar, bekleyelim. Dakika 85. Gol olduktan sonra tekrardan bağlanacağım. 11 MBS var. Bakalım bu Meppen vs Pan maçında gol olacak mı? 2.5 gol üstü bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere skor 3-0 oldu. Dakika 88'de deplasman attı. Ben ev sahibinden bekliyordum. Hiç sıkıntı yok ama 2.5 gol üstü gördüğünüzde MBS bakın hala 11'de. Dakika 80'de 15 iken MBS, yani bir adam nasıl alacak? Nesne'nin yaptığı ibneliğe bakın. Yani dakika 80'den sonra bu adam nasıl gol alacak? Düşünecek son 10 dakika 15 dakika. Ben şahsen öyle alıyorum dakika 80'den sonra. Ya bu nesneden artık oynanmaz. Dediğim üzere arkadaşlar bu şekilde. Bakın 2.5 gol üstü. Bu da ilk yarı. Temiz arkadaşlar 500'e 860 yani bu şekilde kombinleri deli gibi yapabilirsiniz. İlk yarı gol bahisi zaten kesinlikle çoğu maçlarda biliyoruz. 2.5 gol üstü. Verdik VIP gruba. Bu da kazandı. Yani VIP'e gelen kazanır. Bu şekilde sadece bilgilendirmek amaçlı MBS dakika 80'den sonra 15 MBS'yi gördüğünüzde arkadaşlar 15 ile 20 arasında gördüğünüzde 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.